Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Vitalik Buterin'in kullandığı Shiba Inu Burn adresi artık dört yüz on trilyon yakılan SHIB'e ulaştı. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Henüz BONE token veya Shiba almadıysanız açıklama kısmındaki linki tıklayarak kredi kartı ile yüzde on komisyon indirimli BONE veya Shiba alabilirsiniz. Shiba Inu'nun ağdaki en büyük adresi yeni bir dönüm noktasına ulaştı. Bir zamanlar Vitalik Buterin tarafından Shiba arzının bir kısmını yakmak için kullanılan en büyük Shiba Inu yakma adresi, yalnızca tek bir adreste yakılan dört yüz on trilyondan fazla letonla yeni dönüm noktasına ulaştı. Shiba Inu'daki yazma mekanizması son derece basittir. Yukarıda belirtilen cüzdanlara gönderilen varlıklar, basitçe kullanılamaz hale gelir ve dolaşımdaki arzdan düşülür. Shiba Inu gelir akışına sahip bir işletmeniz veya platformunuz varsa, gelen S H I B'in belirli bir bölümünü üç yanan adresten birine göndererek kolayca yakma faaliyetinin bir parçası olabilirsiniz. Ağdaki en büyük yakıcılardan biri olan Amazon satıcı yakıcı da aynı yolu izliyor. Arzın bir kısmını yakmak için toplam satışlardan belirli bir yüzdeyi düşürmek. Etkinliği eski güzel arz ve talep yasasına dayandığından, yakma mekanizmasının kendisi piyasadaki Shiba Inu gibi varlıklara yalnızca kısmen yardımcı olabilir. Ancak kademeli olarak azalan arz, talep aynı hızla azalıyorsa, piyasadaki bir varlığa yardımcı olmayacaktır. Bununla birlikte, her toparlanma döneminde tokenin değerini aşağı çeken spekülatif tüccarlarla ağın aşırı doygunluğu göz önüne alındığında, arzın yüzde ellilik devasa azalması, Shiba Inu sahiplerinin almaktan başka çaresi olmayan bir önlemdi. Basın zamanında, Shiba Inu sıfır virgül sıfır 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 yedi yüz doksan dört dolardan işlem görüyor ve on beş Aralık'ta satış baskısının ani yükselişinin altı ayın en düşük seviyesine düşmesine yol açmasının ardından ay boyunca tuttuğu sıfır virgül sıfır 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 sekiz dolar eşiğine henüz ulaşma gücü yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.